Merhabalar. Benim adım Fulya. Bir de çilek. Ondan sonra video çekeceğim. Çünkü neden olmasın? Herkes çekiyor. Ben niye çekmeyeyim ki? Benim günlüğüm. Ne yapacağımı yazdım. İsmim, soy ismim, tamam, soyadım. Ben Kıbrıslıyım. K K T C. En sevdiğim renkler. Yeşil ve mavi. Ondan sonrasında em, <laughs> tamam. Nelerden hoşlanıyorum? İstediğim şeyler. Ben paten sürmeyi çok istiyorum. Neden? Çünkü çünkü çok havalı bir şey. Ve Soylu'nu gördüm. Ve Soylu'nu gördüğüm için ben de istiyorum. Çünkü gördüm. Ondan sonra ne istiyorum ben? Sonra şey. Um, sonra şey. Bakın. Kaykay da olabilir. Ondan sonra çilek istiyorum. Yeni minişler almak istiyorum. Aldılar zaten de. E, bugün iki bin yirmi altının ilk günü. O yüzden video çekiyorum. Ve çekeceğim de. Ağlayın. Ee, sevmediğim renkler. Kırmızıdan nefret ederim. Griden de nefret ederim. Siyah eh yani. Altında siyah var şu an. Ee, ondan sonra um, en sevdiğim renk dersler. Resim severim, müzik severim. Çok iyiyimdir. Ondan sonra şey severim. Başka sevmem. Sevmediğim dersler örnek verirsek sanırım geri kalanını sevmiyorum. Ee, matematik, science, I C T falan filan. En sevdiğim arkadaşlarım Esma, ismini verdim. E Ş A H H S. Bu kadar. Sevmediğim arkadaşlarım A Z A çok var ya. Ee, neler yaparım? Resim çizerim. Bu aralar çizmiyorum. Çünkü sınav haftasına çok az kaldı. Ee, çizgi film izlerim. Bir şeyler izlerim. Ee, sonra e, dans etmeyi severim.
Rollenmeyi çok severim. Aynanın karşısına geçip daha demin de yaptım. Ee, iki saat aynada kendime boş boş bakarım ya da buzdolabını açıp kapatırım çünkü çok canım çekiyor. Ondan sonra ne yaparım? Yapmayı sevmediğim şeyler, ders çalışmaktan nefret ederim. Ee, bir şey yapmaya zorlanılmaktan nefret ederim. Yalan söylemekten nefret ederim. Şimdi yalan söyledim. Ee, lakap takmayı sevmeyen insanlardan da nefret ederim. Çünkü ben bayılırım. Onu sevdiğim şeylere koyayım. Lakap takmayı çok severim. Ee, başka neyi sevmem? Ha, yemek yerken ağzını şapırdatan insanlardan nefret ederim. Konuşurken yüzüme tükürenlerden nefret ederim. Ondan sonra satanlardan nefret ederim. Fazla gergin olanlardan nefret ederim. Çünkü ben de gergin oluyorum ve gergin olmayı sevmiyorum. Ondan sonra zorbalardan da nefret ederim. Abimin beni dövmesinden de nefret ederim. Benim bir tane abim var, biliyor musun? Ee, kombin bulamamaktan da nefret ederim. Ve ağlarım. Ağlamaktan da nefret ederim çünkü çirkin oluyor. Ve bu şekilde şu an olduğu gibi yüzümün kabak gibi çıkmasından nefret ederim. Çünkü normalde bu şekilde çıkmıyorum. Vallahi normalde güzelim. Vallahi bak. Vallahi. Neyse güzel olmasam size. Ondan sonra ne severim? Çorabım var, ağlayayım. Arkadaşlarımla yazışmayı çok severim. Tek arkadaşlarımla değil, yazışmayı çok severim. Ses atmayı çok severim. Ara, aramayı çok severim. Ee, FaceTime yapmayı çok severim. Sevdiğim kişilerle tabii. Ee, peluş oyuncakları çok severim ama peluş oyuncaklarımın hepsini koyamıyorum. Mesela size göstereyim. Bazıları yatağımda, yatağımı şu anda gösteremiyorum. Şunlar var yani. Kesinlikle o şeyi görmediniz. Bu var. Lola değil sanırsam. Stitch'in kız arkadaşı. Stitch var. Bu sahte zaten. Şöyle gelin. Burada Carlos var. Siz tabi bilmiyorsunuz Carlos. Carlos gerçek bir köpek. Bu da onun oyuncağı. Carlos'u çok seviyorum. Carlos halamın kızının köpeği. Çok seviyorum ben onu. Çok seviyorum ben onu. Sonra şey, bu var. Peluş oyuncak. Şöyle bir şey. Aa, ne fark ettim. Şimdi ben bunları böyle çektim ama bu şey olacak. Böyle düz olacak. Öyle izlenecek. Neyse zaten gidiyorum. Kimse izlemez, umurumda değil. Diğer videoları öyle izlerim artık. Bunu keşke defterime yazsaydım. Şimdi aklıma geldi.
Böyle bir şey. Bunun ismi de Lily bu arada. Çünkü Lily tipi var bence. Sonra aha, benim için çok özel olan <laughs> benle yatan bir oyuncak var burada. Neydi bunun ismi? Çimi'ydi. Çünkü şey, bu on birinci yaş doğum günümün hediyesiydi ailem tarafından. O yüzden çok özel. Değil mi Çimi? Sonra orada bir tane, sakin ya. Mesaj yapmayın arkadaşlar, sakin. Sonra orada bir tane daha şeyim var. Bunun adını ne koyacağım ya? Bunun adını ben bilmiyorum. Şey olsun. Cindy olsun. Bunun adı da şu anda Cindy. Ee, evet. Cindy. Pamuk mu olsa? Yok, çok sıradan olur. Ben sıradan almam. Cindy bu. Sonra şey, poposundan tuttum. Görmediniz. Burada da bir tane daha şeyim var. Bu da benimle yatıyor. Çok seviyorum ben bunu. Şey, o Carlos da benimle yatıyor burada. Onu söyledim mi? Bilmiyorum. Söylediysem de rezil oldum. Çok seviyorum bunu. Bu çok güzel bu. Çok güzel. Ve en eski peluşlarımdan birisi. O daha demin gösterdiğim ayı da öyle. Aa, çok güzel bu. Şu an on bir yaşındayım bu arada ben. Neyi unuttum? Bir de gelmediniz. Şimdi e, bunun bütün ha bel, evet. Bel var burada. Öyle vız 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 bel. Belin bel. Ee, öyle. Bu da benimle yatıyor. Çünkü küçücük bir şey. Yatıyor yani. Aa, şey de yatıyor. Pembe Stitch haritası da yatıyor. Onu genellikle oraya koyuyorum. Yani. Normal o Stitch, çakma Stitch de. Orada hep. Onu hiç almıyorum mesela.